Merhaba arkadaşlar, Gıcık Sesle Tanıtmaca kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yapışkan işaretleyicini e, tanıtacağım. E, bunu e, Action'dan aldım. Action'dan yetmiş dokuz sente. E, evet, Almanya parasıyla yetmiş dokuz sente. Ve e, diğer dillerde de yazıyor. Ve şimdi açıp göstereceğim size nasıl olduğunu. Evet, bu şekilde arkadaşlar. E, dosyanın arasına buradan buradan takılıyor. Ve ince dosyaları da e, bu dört yerden tak, e, takmak oluyor. E, ve böyle küçük bir kapağı var. Bu arka yerlere takılan ve dört renkte bu işaretleyiciler. E, sarı, turuncu, pembe ve mavi renklerinden. Ve hafif naylonsu kağıttan yapmışlar. Parlak e, kağıttan. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.